Hı, eline sağlık örümcek kız. Çok lezzetli olmuş.
Sağ ol aşkım.
Aha, kapı çalıyor. Kim geldi sabah sabah ya? Kim o?
Kargocu.
Aha, kargocu gelmiş. Merhaba kargocu bey.
Kargonuz var.
Evet doğrudur, kargom var.
Hemen şuraya imzalayın.
Kargo sözleşmesi hemen imzalıyorum. İmza Ferited T R. Buyurun kargocu bey.
Güle güle kullanın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın kargocu bey. Arkadaşlar internetten sipariş etmiş olduğum efsane bir alet var. O şimdi geldi bana arkadaşlar. Sanırım o arkadaşlar, açıyoruz şimdi kutuyu. Oh, evet işte o Ferited ailesi. Kopyala yapıştır aleti. Bu alet sayesinde arkadaşlar, bu eşya sayesinde her şeyi, istediğimiz her şeyi kopyalayıp yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi size bunu tanıtacağım. Mesela neyi kopyalayabiliriz? Şuradaki koyun mesela. Gel bakalım koyuncuk, şimdi seni kopyalayacağım. Şöyle arkadaşlar bir kere sağ tıklıyoruz. Evet, kopyalama seçenekleri burada çıktı arkadaşlar. Şimdi buradan kopyalayı seçeceğiz. Tıkladık kopyalaya. Şu anda arkadaşlar koyunumuzu kopyaladık. Şimdi yineden buraya sağ tıklıyoruz. Bu sefer arkadaşlar yapıştırı seçiyoruz. Yapıştırı seçtiğimiz zaman vatana millet hayırlı olsun arkadaşlar. Gül gibi koyunumuz oldu. Bakın. <laughs> İstediğimiz her şeyi arkadaşlar bu şey sayesinde kopyalayabiliyoruz. Hatta yapıları bile kopyalayabiliyoruz arkadaşlar. Sadece bunları değil yani. Arkadaşlar hepinize selam. Ben Zıp Zıp Tarık. Woohoo! Her yere zıplarım. Allah! Sen ne arıyorsun lan burada? Ne haber Tarık? Bu elindeki ne oğlum öyle? Tarık şimdi seni kopyalayacağım. Beni ne yaptın anlamadım. Hop, kopyalayacağım. Ya oğlum da git ya. Bir git Allah aşkına. Sen kafam buluyorsun benimle. Bir yerinde dur Tarık. Tamam duruyorum. Aferin kardeşim. Hemen arkadaşlar tıklıyoruz. Aha, seçenekler çıktı. Kopyalasam mı yapıştırsam mı? <laughs> Tabii ki de kopyalayacağım. Şöyle tıkladık. Eee birader ne yaptın sen şimdi? Görürsün şimdi ne yaptığımı. Şimdi arkadaşlar Tarık'ı şuraya yapıştırıyoruz. Hemen arkadaşlar menüden yapıştıra tıkladık. Aha Tarık, hanginiz gerçeksiniz? Ben gerçeğim. Hayır ben gerçeğim. Ne biçim konuşuyorsun sen benim? Nasıl gerçek Tarık benim? Hayır be, asıl gerçek Tarık benim. Aha kavgaya tutuştular arkadaşlar. Eyvah. Gel buraya, işim bitti. Asıl senin işin bitti. Eyvah kavga ediyorlar arkadaşlar. En gerçek Tarık benim. Hayır benim. <laughs> Durun arkadaşlar, hemen bunu geri almalıyım. Bir de geri alma özelliği var. Şöyle arkadaşlar tıklıyorsunuz. Eğer bu manzarayı daha fazla görmek istemiyorsanız burada C T R L Z yani geri al var. Şimdi geri aldım. Tarık sen misin gerçek olan? Oğlum ne yaptın bana, deli misin sen? <laughs> Seni kopyaladım kardeşim. Oğlum nasıl da kavga ettiniz ama. Seninle arkadaşlığı keseceğim. Sen çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. <laughs> Ulan Tarık bir sus ya. Bu arada bunun sayesinde her şeyi kopyalayabiliyorum Tarık. Bak her şeyi, bak aklına ne geliyorsa. Dünyayı kopyalayabilir misin? Dünyayı kopyalarsam oyun çöker Tarık. <laughs>
Kardeşim selamünaleyküm, size bir şey sormak istiyorum.
Aa Tarık bunu kopyalayabiliriz. Evet seni kopyalayacağız.
Şey ben hastaneye nereden gidebilirim? Hastaneye gitmem gerekiyor da.
Hastahaneye niye gideceksin köylü kardeş? Hasta mısın yoksa?
Evet abi çok hastayım.
Tamam o zaman bekle, ben seni bir kopyalayayım da hastahaneye gitmeye gerek kalmaz. Şimdi arkadaşlar köylüyü kopyalıyoruz. Şöyle tıkladık üzerine. Seçenekler çıktı. Kopyalayalım arkadaşlar, hemen şöyle tıkladık.
Abi hastanenin yerini Biliyor musunuz?
Bilmiyoruz kardeşim, bilmiyoruz. Dur bir bekle ya. Bir bekle kardeşim. Senin ismin ne?
Benim ismim Hamza.
Hamza, aferin kardeşim. Şimdi yapıştırıyorum arkadaşlar hemen buraya. Yapıştırdım. Ne oluyor lan? Olamaz. Olamaz, kopyala yapıştır makinesi bozuldu. Tam bu kadar kopyalamamam gerekiyordu, bekle. Şu anda milyonlarca Hamza var. <laughs> Arkadaşlar Hamza'dan bir sürü oldu. Şu anda büyük bir hata yaptık herhalde arkadaşlar. Evet, bunu bir an önce durdurmamız gerekli. Yoksa az sonra arkadaşlar bilgisayarım yanacak. Lan Hamza ne kadar kopyaladım seni be oğlum, yeter be artık kopyalanma be. Peşimden de geliyor, şuna bak. Oh be, düzeldi arkadaşlar. Baksanıza şu anda milyonlarca Hamza var ve bilgisayarım şu anda yanıyor arkadaşlar. Bilgisayarımdan alev çıkıyor ama siz görmüyorsunuz. <laughs> Şuna baksanıza. <laughs> Abi bu Hamza'dan ne kadar fazla oldu ya. Kardeşim ne yaptın? Bilmiyorum Tarık ne yaptığımı. Ulan Hamza her şey senin suçun he.
Abi ben bir şey yapmadım.
Bunların hepsi şimdi Hamza mı? Evet Hamza köylü bak. <laughs> Bunların hepsini silmemiz gerekiyor Tarık. Yoksa bilgisayarım yanıyor şu anda. Hey Allah'ım ya Rabbim, Tarık neler oluyor ya? Bilmiyorum, bir daha hiçbir şey kopyalamanı istemiyorum, tamam mı?
Abi hastanenin yeri nerede? Hastane nerede?
Ya başlarım hastanede Hamza, dur ya. Zaten alet bozuldu, şuna baksana. Bir sürü Hamza var burada arkadaşlar. Daha bunların bizim temizlememiz gerekiyor. Bunların hepsini temizlememiz lazım. Yoksa başkan bize çok kızacak arkadaşlar. Baksanıza köyün içine ettik. Her yerde Hamza'nın mezarı var. <laughs> Bir daha o aleti kullanmayacaksın, tamam mı? Ya Tarık bir şey olmaz ya. Altı üstü bir, bir kere bozuldu yani, ne olacak ki? Bir daha bozulmaz bence, bir daha böyle olmaz. Ya olursa? Olmaz Tarık, merak etme. Şimdi bunların hepsini temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle elmas, elimdeki özel elmas kazma arkadaşlar özel komutla çalışıyor ve aynı anda birden fazla bloğu kırabiliyor arkadaşlar. Hemen şunları temizleyelim. Şu ileride de var arkadaşlar Hamza'dan. Şunları da temizleyelim. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Her yerde Hamza var. Envanterime de Hamza geldi. Evet arkadaşlar, makine bozulduğu zaman yani o kopyala yapıştır makinesi böyle oluyormuş demek ki arkadaşlar. O yüzden dikkatli kullanmanız gerekiyor. Bütün köy köylü oldu şu anda. <laughs>
Abi hastane nerede?
Ah Hamza, ah hastanenin yeri nerede biliyor musun? Geriye doğru yürüyorsun, orada bak hastane, bak görüyor musun?
Tamam abi teşekkür ederim.
Hey Allah'ım yarabbim ya. Oğlum sen o makineyi elmas kopyalamak için kullansana, azıcık kafanı kullan oğlum ya. Elmas kopyalamak mı? Oğlum çok mantıklı lan. Evet, elmas kopyalayarak zengin oluruz oğlum biz. Bize var ya kimse karışamaz bu saatten sonra. Harbiden Tarık, ama ilk önce elmas bulmamız gerekiyor. Elmas bulalım Tarık madene inip, tamam mı? Eee sonra? Sonra Tarık kopyalayalım onu. Doğru söylüyorsun. Ya benim beynim basıyor, seninki basmıyor kardeşim. <laughs> Sus Tarık ya, tamam hadi kardeşim. Şimdi madene iniyoruz arkadaşlar. Madende elmas bulup onları kopyalayacağız. Tarık biz bu madene niye geldik lan? Neden, ne oldu ki? Arkana bak. Aa olamaz. Gel buraya hain yaratık, işini bitireceğim. Al bakayım, al bakayım. Oo, arkadaşlar aşırı korkunç, şuna bakın. Oğlum bu ne?
<laughs> Tarık, elması kopyalama senin fikrindi. Madene inip elmas bulmamız gerekiyor o yüzden. Şimdi benimle geliyorsun. Senin fikrinse ağlamayacaksın. Al bakalım. Sen de al. Sen de al. Arkadaşlar bunlar aşırı korkunç canavarlar. Aa, annem istiyorum. Annem istiyorum. Annem annen yok Tarık burada. Yürü yürü. <gasps> Oh, elmas. Elmas orada orada orada. İşte bu, bulduk. Bulduk tamam arkadaşlar. Tamam sakin ol Tarık. Tamam sakin ol. Başka yaratık var mı? Yok arkadaşlar, tamam süper. Tarık çabuk elması kopyalayacağım. Çabuk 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 çabuk. <laughs> Baba anne. Sus Tarık, çocuk gibi ağlama, tamam öldürdüm onları. Tamam Tarık ağlama oğlum. Tamam bebeğim. Tamam ağlama çocuğum. <laughs> Ay kurban olurum sana. Hemen arkadaşlar kopyalıyoruz. Şöyle tıkladık. Tarık sence zengin olacak mıyız? Kopyala şunu artık be. Kopyala. Tamam sakin ol lan, kopyalayacağım. Hemen arkadaşlar kopyaladık. Tamamdır Tarık, artık bu lanet madenden çıkabiliriz. Ama ilk önce dur, kopyaladıklarımızı kırabiliriz herhalde Tarık, öyle değil mi? Evet kırabilirsin. Kırdık arkadaşlar. O altından altın da çıktı, süper. Altınımız doldu Tarık. Altına kopyalasak olur ya, biliyor musun? İki tane şeyi kopyalayabiliyor musun? Sanırım kopyalayamıyoruz arkadaşlar. Bir tane şeyi kopyalayabiliyoruz. Neyse hadi Tarık çıkalım buradan hadi. Çabuk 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 çabuk. Hadi çıkalım. Gel beni takip et, çabuk gidiyoruz buradan.
A few moments later.
Yeni arabam nasıl? Beğendin mi? Bak Lamborghini aldım. Ait ulan Tarık. Ait, hiç güleceğim yoktu. Baksana bende o arabadan dört tane var. <laughs> Evet Tarık, şimdi evimi elmas bloğa çevireceğim arkadaşlar. Elmas bloğa nasıl mı çevireceğim? Nasıl çevireceğimi ben de bilmiyorum ama çevireceğim şimdi arkadaşlar. Vay be, evimiz ne kadar da güzel durdu. Keşke hep elmas blok olsa böyle. Babacığım ben çok zengin oldum. Şimdi kendime elmastan Luna Park yaptıracağım. Elmastan Luna Park mı? Yaptır oğlum.
Ay aşkım ben de zengin oldum. Şimdi kendime altın kaplama fincan takımı alacağım.
Altın kaplama fincan takımı mı? Al örümcek kız. Alın alın, ne varsa alın. Vallahi o kadar çok zengin olduk ki bu kopyala yapıştır makinesi sayesinde arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın. Her neyse canım ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sağda ve solda arkadaşlar iki tane video var. İki videoyu lütfen tıklayın canım ailem. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bakın şu an videonun ortasında iki tane video çıktı. O iki videoyu lütfen tıklayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.